Ay Cihangir, beni çağırdın, ben geldim. Ne yapıyorsun? Ah, Cihangir, oyun hamuru mu oynuyorsun sen? Aa, beni o yüzden mi çağırdın Cihangir? Oo, seni kocaman öpüyorum sevgilerimle Cihangir. Ben de benimle oynamak istemiyorsun sanmıştım. Beni, bana telefon edince çok sevindim Cihangir. Oley oley, çok mutlu oldum. Elbisem nasıl Cihangir? Beğendin mi elbisemi?
Evet.
Aa, ben seni çok seviyorum Cihangir.
Çıkar.
Oynayalım mı Cihangir? Oynayalım mı beraber? Of, Cihangir de oyuna kaptırmış kendini. Benimle ilgilenmiyor. Kimse benimle ilgilenmiyor. <laughs> Bari şununla mı oynasam acaba? Kimse benimle arkadaşlık olmak istemiyor. Ballerina Cappuccino'yum ben ya. Ballerina Cappuccino'yum. <laughs> Burada oturayım bari sessizce. Cihangir'in annesi nerede acaba? Cihangir annen nerede?
Gitti.
Aa, nereye gitti Cihangir?
Batırdı.
Bakkala mı?
Yok.
Ne alacak? Bana şeker alacak mı?
Da ayak.
Ah, alacak mı?
Yok.
Aa, e, başka şeker falan yok mu evde ya?
Yok.
Ben bir evi kurcalayayım mı?
Yok.
Dur gideyim biraz evi kurcalayayım. Bekle. Şuralara gideyim bakayım. Hmm. Ay Cihangir, bunlar da şekere benziyor. Ben bunları yiyebilir miyim acaba?
Evet.
Ha, ha, tamam o zaman giyeyim ben bari. Dur. Hmm. Hangisinden alsam? Ne yapıyorsun şu anda?
Ne görüyorum?
Yemek mi yapıyorsun? Çok da acıktım Cihangir ya. O kadar çok acıktım ki çok uzun yoldan geldim. Ve böyle gelene kadar var ya bana köpekler saldırdı. Ve çok acıktım ben Cihangir. Bak sesim bile gidiyor. <laughs> Birazcık su verebilir misin? Şuradaki suyu bana verebilir misin? Şuradaki suyu. Verebilir misin Cihangir? <laughs> Cihangir benimle oynamıyor ya. Aa, oyun hamuruyla oynuyor. <laughs> Şurada ben kendi başıma takılayım bari. <laughs>
Anne!
Evet Cihangir, oyuncak oyuncaktan böyle hamurdan oyuncak yapabiliyor musun? Hadi yap, bekliyorum o zaman seni. Oyuncak, hamurdan oyuncak yapacak bana Cihangir. Anı kalsın bende Cihangir. Benim hiç oyuncağım yok. Bana kimse oyuncak vermiyor Cihangir. Hiç oyuncağım yok ya benim. <laughs> Şuralara biraz gideyim karıştırayım. Belki yiyecek bir şeyler vardır. Cihangir de bana hiçbir şey vermiyor. Hmm, şuraları kurcalasam mı acaba? Ne var şuralarda? Bir bakayım. Dur bakalım. Annesi bakkaldan gelmeden önce bir şuralara bir bakayım. Ay, hiçbir şey de yok buralarda ya. Uf. Ay bana şeker ver. Canım şeker istiyor Cihangir. Şeker yok mu acaba?
Yok.
Uf. Nereden bu? Anneni arasam bakkaldan şeker getirse? Olmaz mı?
Olur.
Tamam, bir dakika telefona bakalım o zaman. Nerede telefon?
Ayak. Şeker az.
Hah, aradı. Ah, tamam, çok teşekkür ederim Cihangir. Seni seviyorum.
Bak.
Seni seviyorum. Ah, çok güzel olmuş Cihangir. Bana da azıcık verir misin? Ah, Bana da verir misin? Cihangir, teşekkür ederim Cihangir. Seni seviyorum. Seni se Ay, Cihangir onu sen yiyemezsin ama. Onu sen yiyemezsin.
Yemiyorum, yemiyorum.
E, ağzına sokma ama. Çok zararlı o senin için. Cihangir. O çok zarar. Ay, sana şeker getireyim mi ben? Sanki şeker vardı içeride. Cihangir. Şeker var mı? E şunun resmini yapacaktın sanki. Beni o yüzden aradın. Bunun resmini yapacaktın. Hadi onun resmini yap. Basbani. Basbani resmi. Basbani. Evet, ben de birazcık dans edeyim. Dararam, nararam, nararam, nararam. Cihangir benim arkadaşım, arkadaşım, arkadaşım. Lolorom, lororom, darororom, darararam. Oo, Cihangir seni çok seviyorum. Bizim bağımız hiç kopmuyor. Nerede olsan beni arıyorsun. Ama annem bu sefer beni gerçekten bildiğin yıkayacak ya. Kahvemi dökecek annen gelirse. Ses geldi sanki, annen geliyor Cihangir. Dur şuraya saklanayım ben, bekle. Ay şuraya saklanayım bari, dur. Aa.
Bak anne.
Cihangir ne yaptın oğlum? Ben bakkaldayken yaramazlık yapmadın değil mi? Yapmadın değil mi oğlum? Aferin, oyun hamurlarınla oynadın.
Yok.
Neler yaptın?
Evet, ama yok.
Hamur yaptın. E yemekte ne var? Yemekte ne var Cihangir? Makarna mı? Makarna mı var? Ne yapıyorsun? Ah Cihangir bir ses geliyor sanki. Eve kimseyi almadın değil mi?
Ben çünkü
Kimseyi almadın. Ha, bir ses geliyor sanki. Allah Allah. Nereden geliyor ki bu ses? Allah Allah. Cihangir. Sanki balerina cappuccino cappuccino deyip duruyor birisi. Balerina cappuccino diyor. Balerina cappuccino kızı yine almadın değil mi eve?
ama
Aferin sana oğlum. O kızı alma eve lütfen ya. O kızın hareketleri hiç güzel değil yani. Bütün mahalleyi birbirine katmış üstelik ya. Herkesi birbirine katmış, kavga etmişler Cihangir. Hiç kimse onu istemiyormuş. Ama bir tek sen istiyorsun balerina cappuccino'yu.
ben istiyorum.
Ay, ağzına sokma Cihangir. O, onunla oynar. Hadi gel beraber oynayalım mı? Abi sesler geliyor ya. <gasps> İnanmıyorum sana Cihangir. Bana yalan mı söyledin sen? Ay yakalandık Cihangir ya.
Anne ben kendim açmış.
Of. Camı mı açmış?
Ya.
<gasps> Aa, evet ben camı açtım ya. Cihangir'e lütfen kızma. Canım seni çok seviyorum. Beni lütfen kovma. Seni çok seviyorum ben ya. Seni çok seviyorum. Ay bana sevgi gösterisi falan yapma, kusura bakma. Ben seni eve alamam. Neden ya? Ben ne yaptım ki sana? Sen ne yapacaksın? Her yere bizimle geldin. Ay senin yüzünden ben rezil oldum ya. Ama Nesrin ablacığım öyle deme. Bak sana bir dans yapayım, beni kovma bak. Hoppara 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 hop, rappara rappara rappararum. Nay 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 Beğendi mi Nesrin abla? Ay hiç beğenmedim. Aa, aa, ya lütfen beni kovma lütfen. Ben şurada sessiz sessiz dururum Cihangir'le birlikte. Hayır Cihangir. Balerin cappuccino'yu şey yapayım mı? Çıkarayım evden. Bak çıkar diyecek. Çıkarayım evden.
Hayır.
Hayır mı? Beni bu kıza tercih mi ediyorsun? Cihangir seni çok seviyorum.
Bak. Güzel.
Cihangir. Hayır diyorsun ya. Ben evet diyecek diyorum. Çıkar diyecek. O ne, çiçek mi yaptın? Bana mı yaptın? Ah Cihangir bana mı yaptın? <laughs>
Anne, ne
Bana yapmıştır Cihangir çiçeği. Ah teşekkür ederim oğlum. Çok güzel. Sana yapmamış kız, bana yapmış çiçeği. Ben, ah tamam oğlum, tamam tamam. Hayır, şiddete karşıyız, tamam. Atma, neden attın oğlum, tamam. Tamam. Ay ben gideyim bari ya. Of, gidiyorum ben, bay bay. Zaten Cihangir beni oynatmıyor. Gitti oğlum gitti. Ay senden korktu gitti. Ama öyle bir şey yapmayalım, tamam mı? Canını acıtabilir bak, bunları atmayalım. Kimseye atmayalım bunları, laylon ama canını acıtabilir, tamam mı? Şöyle şuraya koyalım. Tamam mı? Canını acıtabilir, kimseye atmıyoruz. Okey mi? Söz mü?
Ya.
Tamam aferin o. Hadi gel biz oyunumuza devam edelim gel. Gel bir daha gelmez balerin cappuccino. Elini ver bana. <laughs> Parmak sallıyor bir de. <laughs> Gitti gitti tamam gitti, camdan gitti camdan gitti. Gitti oğlum gitti. Tamam balerin cappuccino yok oldu artık. Oley. Hadi oyun oynayalım birazcık gel. Anne oğul ne yapalım? Basbani yaptın mı sen?
Yaptım.
Buna benzeyen hamurla yaptın mı basbani?
Yaptım.
Hani bakayım nerede? Göremiyorum. Nerede basbani? Hani bakalım basbani. Evet. Oyun, oğlum oyun hamurunu gözlerini neden? Aa gözlüğün nerede? Sana gözlük takalım buna, dur. Senin gözlüğün nerede? Şuralarda bir yerdeydi gözlüğün, bekle. Nerede gözlüğün?